Merhaba değerli takipçilerimiz. Ben satış danışmanı Derya. Bugün sizlerle Ulysse aracımızı inceleyelim istedik. Bazı araçlar sadece bir yerden bir yere götürmez. İçine girdiğiniz anda kendinizi özel hissettirir. İşte karşınızda Fiat Ulysse. Sürmekten keyif alacağınız, içinde olmak isteyeceğiniz bir yaşam alanı.
Kaç kişilik bu araç?
Toplamda dokuz kişi. üç sıraya yayılan ferah koltuk düzeni var. Kalabalık bir aileyseniz ya da arkadaşlarınızla yola çıkmak istiyorsanız herkesin rahatça oturabileceği bir alan sizi bekliyor.
İçi dar değil mi?
Tam tersi, panoramik cam tavan sayesinde içerisi ferah ve aydınlık. Büyük camlar, karartılmış arka bölmeler, hem mahremiyet var hem de ışık dolu bir alan.
Teknoloji konusunda neler sunuyor?
İçinde bulunan on inç multimedyayı Apple CarPlay ve Android Auto'nuza bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz şarj pediyle kablo arama derdine son. Önde ve arkada iki tane U S B girişleri var.
Peki güvenli mi?
Güvenliğimiz için her şey düşünülmüş. Şerit takip sistemi, çarpışma uyarısı, yorgunluk algılama. Sadece sürücüyü değil, içindeki herkesi koruyan donanımları mevcut.
Sürüşü nasıl?
iki litrelik dizel motoruyla güçlü ama sessiz. yüz seksen beygir gücü var. sekiz ileri otomatik viteste, yokuşta ve düzde akıcı gider. Hem şehir içinde hem de uzun yolda kullanımı rahat. dokuz yüz seksen litrelik bagaj hacmiyle gerek kalabalık aileler, gerek ticari işletmeler için gayet uygun bir alana sahip.
Bu araç bireysel kullanımda zor olmayacak mı? Her sene vizesi, köprü geçişleri, hız sınırı.
İşte en büyük sürpriz burada. Ulysse aracımız sekiz artı bir otomobil ruhsatlı. Minik bir araç size ne sağlıyorsa aynı imkanlar bu araçta da geçerli. Fiat Ulysse sadece bir taşıma aracı değil, konfor, güvenlik, teknoloji ve prestijiniz için her şey düşünülmüş. Siz değerli takipçilerimiz, aracımızı yakından incelemek, sıfır faizli krediler hakkında bilgi almak isterseniz Turmak Fiat Showroom'umuza bekleriz.